Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyorum. Bir video ile karşınıza geçtik. Bugün kime bakacakmışız? Bugün Oğlak Burcu'na özel tarot ve katina kartlarımızla birer açılım yapacağız canlarım diyorum. İnşallah güzel nokta atışı video olur diyorum canlarım. Şimdi özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 3093 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz. Ayrıca da hala da kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki daha çok gelişip daha çok insana ulaşmayı çok isteriz. Bakalım bakalım Oğlak Burcu'nu neler bekliyormuş. Oğlak Burçları neler bekliyormuş görelim. Oğlak. Bakalım. Şimdi açalım. Oğlak. Oğlak. Oo. Oğlak. Of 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 of. Neler görüyorum Oğlak. Neler görüyorum Oğlak. <laughs> Oğlak burçları olduğunuz yerden hiç memnun değilsiniz. Kaçmak, gitmek, vedalaşmak, severek ayrılmak istiyorsun. Olduğun yerin sana iyi gelmediğini o kadar çok farkına varmışsın ki inan ki bu yerden kurtulmak istiyorsun. Ama o kadar çok sıkıntı yaşıyorsun ki şu an dengeyi kaçırıyorsun. Bu dengeyi kaçırman, bu sıkıntılar yüzünden lütfen dengeyi kaçırma. Dengeyi kaçırdığın sürece doğru yolu bulamayacaksın. Dengeyi kaçırma. O kadar çok hızlısın, hareketlisin ki bu hızlı ve hareketliliğin bazen başına bela alıyor. Soğukkanlı ilerlemen lazım, yavaş olman lazım, sakin olman lazım ve mantıklı hareketler etmen gerekiyor oğlaklar. Çok sıkıntı çektim Fatma. Yapraklarımı da döktüm, kolum bacağım koptu gibi de hissediyorum. Fakat yıkılmadım, daha ayaktayım diyorsun. Çok güzel. Bak görüyor musun? İftira, hainlik ve ihanet var. Bu savaşı kazanmak da kaybetmek de senin elinde olacak. Fakat bu iftira ve hainlik ve ihanet gerçekten seni çok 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 yıpratacak. Bu ihanet zaten zıt olduğun bir kişiden gelecek. Buna dikkat et. Hainlik ve iftira zıt olduğun bir kişiden gelecek. Dikkat et. Fakat bak Oğlak burçları, sırrı olanlar varsa aranızda büyük sırrı olanlar varsa kesinlikle boş odada dahil dillendirmesin. Çünkü bu sırrınızın ortaya çıkması söz konusu.
Çok büyük hayaller kurmayın. Çok büyük beklentiler içerisine girmeyin. Olaylar hakkında, insanlar hakkında çok büyük hayaller ve beklentiler içerisine girmeyin canlarım. Çünkü büyük bir hayal kırıklığına uğramak yolda. Yasak ilişkide olanlarınız var ise Oğlak burçları dikkatli olsun. Duyulma söz konusu öğrenilebilir. Oğlaklar, hayatınızdaki olan kişi yasak ilişkide olabilir, hayatında birisi olabilir, aldatma ve ihanet var. Fakat yeni birisi girecek olanlar varsa hayatınıza, yeni birisini almak isteyenler varsa kesinlikle ve kesinlikle ihanet eğiliminde olacak bir kişi olacak canlarım. Oğlak, bak görüyor musun? Oğlak burçları eskide yaşıyorsun. Çok eskide kalmışsın. Eskide yaşıyorsun, anlıyorum. Ama bu kadar eskide yaşamak sana iyi gelmiyor. Oğlak. Oğlak burçları sıkıntı çekiyorsun. Tamam, okey, ama o kadar çok güçlüsün, başarılısın, takdir görüyorsun ki kıskanılmak var. Tüm gözlerin üzerinde olması var. Bunlara dikkat et. Kıskanılmak çok kötü bir şey. Göze nazara gelmek çok kötü bir şey. Oğlaklar dikkatli olun. Oğlak burçları yakınlarınızda, yanlarınızda, hatta en diplerinizdeki insanlara dikkat edin. Çünkü sinsiler var. Bu sinsiler sizi sıkıntı içine itmeye yetiyor ve de artıyor. Bu kişilere dikkatli olmanız gerekiyor. Oğlak burçları bak görüyor musun? Yakınlarınız dedim. Oğlak burçları iki tane arkadaşınız var. Fakat bir tanesi dost görünen düşman. Yüzüne ha hi ediyor olabilir ama ne zaman öleceksin, ne zaman kötü duruma düşeceksin, ne zaman bitiş yaşayacaksın acaba diyerekten düşünceleri var. Özellikle de her şeyini paylaştığın kişilere dikkat et. Mutluluğunu, sevincini, üzüntünü paylaştığın insanlara dikkat et canlarım benim. O yüzden diyorum sıkıntı var, sıkıntı. Sinek küçüktür ama mide bulandırır. <laughs> Zararın neresinden dönersen dön kârdır. O yüzden dikkat et. Diyor ki o kadar çok farklı seçenekler arasında kalmak, iki seçenek arasında kalmak, çok kararsız kalma gibi durumlarınız var. Eğer çok kararsız kaldın diyelim bir konu hakkında, hemen beyaz bir kağıt alıyorsun önüne, yolları yazıyorsun. <clears throat> Olumlu yönleri şu, olumsuz yönleri bu diyorsun. Hangisi daha ağır basıyorsa o yöne karşı bir eğilimde bulunuyorsun canlarım diyorum. Bakalım şimdi Oğlak burçları için aklınızdaki kişiyle alakalı merak ettiğiniz ne varsa hepsi Katina kartlarımda çıkar. Eğer karşımdaki kişi, aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor Fatma diyor ise hemen Katina falımı yaptırabilirsin. Katina falıma baktırabilirsin. Oğlak.
Oğlak burçları, eğer aklınızdaki kişiyle ayrıysanız karşılıklı bir görüşme var. Seninle görüşmek isteyebilir. Senin karşına aniden çıkabilir. Tekrar ilişkiniz düzelebilir. Fakat bu ilişki düzeldiğinde kesinlikle değerli bir şeyler bulmuş gibi karşınızdaki kişiye hissettirmeyin. Yani şu, karşınızdaki kişi sanki bir kaşıkçı elması, sen onu buldun ve hayatının en güzel yerine koydun. Bunu kesinlikle yapmıyorsun. Kimseyi hayatınızın merkezine almayın canlarım diyorum. Oğlak. Oğlak burçları, içinizde öyle bir acı çekiş var ki bu da sevdiğiniz kişileri çok fazla sahiplenmenizden dolayı kaynaklanıyor. Çok fazla sabırlısınız, çok fazla tutarlısınız, bazen çok fazla şans veriyorsunuz, bazen çok fazla iyi niyetinizi kullandırıyorsunuz. Bunu yapmayın. Oğlak, hayatınızdaki kişide aklınızdaki şu an kimi geçiriyorsan, kimi niyet ettiysen parası var. Hatta çok iyi parası var. <clears throat> Bu kişiye dikkatli ol. Eğer sana param yok, pulum yok, vah vah Türk diyor, ölüyorum, bitiyorum diyorsa inanma şekerim, çünkü parası var. Fakat bu kişi öyle özgürlüğüne düşkün ki kısıtlanmaya kesinlikle gelemez. Sen bunu çok kıskançlık yaparsan, çok fazla sıkmaya kalkarsan, onu yapma, bunu yapma, şuraya gitme, buraya gitme dersen kesinlikle ve kesinlikle elinden kayıp gelecektir. Bu konuda dikkatli olabilirsin. Sana bir teklifle gelebilir. Bu teklif senin canını biraz acıtabilir bu aklındaki kişiye. Bu duruma dikkatli olabilirsin. Oğlak. Oğlak burçları bak. Özellikle ayrı, şu an ayrı, ayrılmış olan kişiler varsa bak özellikle söylüyorum, sana yeni bir sayfa açalım teklifiyle gelebilir. Ama gene aynı acı çekmeyle sonuçlanacak bir yeni sayfa olacak canlarım diyorum. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu. Hayatınızdaki kişi, yani aklındaki kişi gününü gün eden bir kişilik. Şiddet, baskı, kendini beğenmişlik söz konusu bu kişide. Bu kişiye karşı kesinlikle açık konuşup, hesaplaşıp yüzleşmen gerekiyor. Fakat çok bir kararsızlık var sende. Acaba kaybeder miyim? Acaba temelli gider miyim? Veyahut da başka bir kararsızlık da olabilir. Aklınızdaki bu kararsızlığı susturun canlarım. Gidecek adam zaten eninde sonunda gidecektir. Senin bir lafını söyledin diye gidecekse veya sen ona karşı açıkça konuştun diye gidecekse kusura bakmasın yani. Bahiste yani, anlatabiliyorum değil mi?
Oğlak. Bak gördünüz mü? Oğlak burçları çok iki arada kalmışsınız. Arada kalmanıza hiç gerek yok. Fakat arada kalmanıza gerek yok derken sabırsız hareket edip de yanlış kararlarda vermeyin. Kesinlikle ve kesinlikle sabırlı olun canlarım diyorum. Hayatınızdaki kişiye o kadar çok şefkatli ve fedakar davranıyorsun ki, o kadar şans verip iyi niyetli davranıyorsun ki, dediğim gibi bu karşındaki kişi artık sevgiden ötürü senin şansını kullanır duruma gelmiş ve seni sorunlu bir kişilik haline dönüştürmüş, seni duygusuz bir insan yapmış, seni hiçbir şeyden memnun olmayan bir karaktere büründürmüş şekerim diyorum. Bu konuda eğer böyle durumların varsa kibarca bir bay bay diyebilirsiniz hayatınızdaki kişiye. Evet, bugün Oğlak Burcu'na özel tarot kaçina kartlarımla birer açılım yaptım. İnşallah güzel bir açılım olmuştur. Beğendiğiniz bir açılım olmuştur canlarım diyorum. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 3093 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz. Ayrıca da hala daha kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Oğlaklar kendinize iyi bakın. Emin. Hoşçakalın. <laughs>